Çamlıdere Gölünyazı'dan günaydın, iyi günler. İnanılmaz bir bahar havası var bugün Gölünyazı'da. Ben de bundan yararlanıp kış sebzeleri alanımızı çapalayacağım. Hemen kolları sıvadım. Ama gübremiz yok. O yüzden nereden gübre bulurum, ne yaparım diye bir araştırdım. Tek bulacağım yer bizim Bünyamin dayının mandırasıydı. O da bana bayağı uzak. Aklıma bir fikir geldi. Elime eldivenimi aldım. Bir poşet aldım. Bünyamin dayının burada sürüleri çok otluyor. Buralarda geziyor. Onların büyük miktarda burada şeyleri vardır, pislikleri. Şimdi onlardan toplayacağım, götürüp bizim ekim alanını iyi bir gübreleyeceğim, çapalayacağım. Bakalım başka neler yapacağım videonun devamında. Bünyamin dayının sürüleri en çok burada geziyor. Zaten 7-8 tane ineği var. Şöyle baka baka gidiyorum. Yani temiz bir yerde de olması lazım ki hani rahatlıkla alayım. Çalların arasında falan vardır ama daha çok yolların kenarlarında falan olur diye buldum işte. Tahmin ettiğim gibi bunlar bizim Bünyamin dayının ineklerinin pislikleri zaten hep burada merada yayılıyor. Yani havalarda iyi gittiği için sürekli yaz, kış buradalar. Buradan inanılmaz değişik bitkiler var. Bitki örtüsü var burada. Yani çok farklı bitkiler yediğini biliyorum. Şimdi bunları bir poşete dolduracağım. Evet, bunları biz çocukluğumuzda çok haşır neşir olurduk. Bak ne dedim, içinde taş maş da vardır. Bunları ayıklamam gerekecek. Şöyle atayım da bahçede ayıklarım. Şuradakiler daha temizdir bak. Gördünüz mü? Hop. İçinde bir iki tane taş olsa da hemen ayıkladım onları. Böyle.
Burada başka yok. Ha. Oo. Yani çocukken çiğdem falan toplardık. Böyle ararken bulunca çok sevinirdik. Ha, çiğdem buldum diye. Şimdi ben gübre bulduğuma seviniyorum. Bak bunlar hep otların arasında daha çok. Bunları alayım. Doğanın bir parçası, istediğin kadar al kullan. Beleş. Ağaya da beleş, marabaya da beleş. Sınıfsal fark yok burada. Bu ağaya da beleş, marabaya da beleş. Bir poşet tezeğimiz oldu. Bunu aslında biz gübre diyoruz ama bunun adı tezek. Bunlar güzel de yanar.